Çok eğleniyoruz arkadaşlarımla birlikte. Ee, zaten belediyenin bu eğlencelerine hep geliyoruz. Çok da seviyoruz. Çok memnunum. Biz buraya taşınalı dört yıl oldu. Çok iyi bir belediye başkanımız ve e, belediyemiz var. Yani çok mutluyuz, memnunuz.
Düşüncelerim, çok mutluyum. Ee, böyle konserlerin devamını gelmesini istiyorum.
Yok yani ilk defa geliyoruz yani. Güzel yani, etkinliklerini sevdik yani. Güneşli'den buraya geliyoruz. Gayet de iyiler yani, sağ olsunlar. Böyle bir etkinlik yaptıkları için de teşekkür ediyorum onlara.
En sevdiğim benim horon oynamak. Horon oynamayı çok seviyorum.
Karadeniz müziklerini çok beğeniyorum. Başkanıma teşekkür ediyorum.
Ee, çok güzel yani her yaştan kişiye hitap edebiliyor. Çocuklarla olsun, yetişkinler olsun. İnanılmaz güzel. Koliva çok sevdiğimiz bir sanatçı. Ee, çocuklara da onu aşılamak istiyoruz. Karadeniz müziği kadar güzel müzikler böyle ülkemizin etnik müziklerinden bir tanesi. O yüzden gerçekten e, dinlemek için geldik. Keyifle dinleyeceğiz. Yani e, en güzel, İstanbul'un en güzel çalışan belediye, belediyesi bence burası.
Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Şimdi sen ve ben iki Bahçelievler semti oturanı bir resital yapalım mı? Karadeniz resitali. Akordeon da bize eklenebilir.